Ankara Yayınları'ndan güzel bir soru. Aşağıda gösterilen depoya aynı sürede B musluğu A musluğunun iki katı su akıtmaktadır. Sabit hızla su akıtan bu musluklar aynı anda açıldıktan dört saat sonra başlangıçta boş olan bu depodaki su miktarı iki yüz on altı çarpı on üzeri yedi mililitre olmuştur. Buna göre A musluğundan bir saatte akan su miktarının litre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi B musluğu A musluğundan iki kat daha hızlı olduğu için gidelim A musluğunun saatte akıttığı su miktarına x, B musluğuna iki x diyelim. Yani buradaki depoya saatte üç x litre su dolsun. Soru bana dört saat sonrasının depo bilgisini vermişti. Buradaki ifade saatte ne kadar dolduğunu gösterdiği için bunu gidip dört saatle çarpıyoruz ve buradan on iki x buluyoruz. Bu on iki x'leri neye eşitlememiz lazım? iki yüz on altı çarpı on üzeri yedi mililitreye eşitlememiz lazım. Bu adımda on iki ve iki yüz on altı sadeleşir. Burada on sekiz kalır. Yani x eşittir on sekiz çarpı on üzeri yedi mililitre olur. Soru bizden cevabı litre cinsinden istemişti. O zaman buradaki mililitreyi litreye çevirmek için burayı on üzeri üçe bölmeliyim. Buradan da ne geliyor? X eşittir on sekiz çarpı üslü ifadelerin bölünmesi kuralından buradan da on üzeri dört geliyor. Cevabımız da litre oluyor. Bilimsel gösterimini istemişti. Bilimsel gösterimde bu taraf bir ile on arasında olması lazımdı. O zaman bir virgül kaydırıp bir virgül sekiz haline getirmem lazım. Buradaki sayımız küçüldüğü için buradaki sayımızın büyümesi lazım. Kaç basamak küçüldü? Bir basamak küçüldü. O zaman bu tarafı da bir basamak büyütüyorum. Doğru cevabım Adana oluyor. Herkese iyi çalışmalar.